Romanya halkına yolsuzlukla mücadele sözü veren Klaus Johannis, Başbakan Victor Ponta'yı geride bırakarak ülkenin yeni cumhurbaşkanı olmaya hak kazandı. Merkez Seçim Bürosu'nun açıklamasına göre sağ bloğun Alman asıllı adayı Klaus Johannis oyların %55'ini, sol blok adayı Başbakan Victor Ponta ise oyların %45'ini aldı. Orta Çağ'da Transilvanya'ya yerleşen Anglo-Sakson soyundan gelen Klaus Johannis, Çavuşesku diktatörlüğü yıkıldığında 25 yaşındaydı. O dönemde Johannis'in ailesi ve milyonlarca Alman asıllı Romanyalı ülkeyi terk edip Almanya'ya yerleşme kararı alırken Johannis Romanya'da kalıp direnmeyi tercih etti. 2000 yılında Sibiu Belediye Başkanlığı koltuğuna oturan Johannis, Transilvanya'da bir ortaçağ kasabası olan Sibiu'yu Batı standartlarına yükselterek iyi bir idareci olduğunu kanıtladı. 150 bin nüfuslu ortaçağ şehri Sibiu 2007 yılında Avrupa Kültür Başkenti seçilerek turizmin merkezi haline geldi. Johannis 2009'da başbakanlık koltuğuna oturma teklifi almış ancak adaylığı Cumhurbaşkanı Traian Basescu tarafından veto edilmişti. Sessiz bir yapıya sahip olmasıyla bilinen lider halkına polemik ve skandallardan uzak bir siyaset ortamı sunarak ülkeyi yabancı yatırımcılar için cazip hale getirme sözü verdi.
Zona de deal de lângă Sibiu se numește. Vom găsi soluții.
Și e greu să explici lucruri care se întâmplă.
Avem nevoie de o politică cu mai puțină gălăgie, mai multă asupra problemelor, o politică cu mai puțin spectacol steril, dar cu mult mai multe soluții pentru România și, evident, pentru români.
Daha az gürültülü ve güncel sorunları daha da yakından takip eden bir siyasete ihtiyacımız var. Daha az görkemli gösterileri olan fakat Romanya ve Rumenler için çözüm üreten bir siyaset ortamı gerekli. Dış ilişkilerden devlet başkanının sorumlu olduğu Romanya'da Iohannis'in İngilizce ve Almanca dillerine hakim olması genel olarak yatırımcılar tarafından olumlu bir nokta olarak gösteriliyor. Romanya'da Cumhurbaşkanı, Başbakan, hakim ve savcı atamalarının dışında hükümet tarafından önerilen yasa tasarılarına da engel olma gibi çeşitli haklara sahip.
Bună ziua!